Hocam bugün Habertürk Televizyonu'nda Zaman Yolcusu Hızır adlı bir program yayınlandı bu akşam. Bu programda yapılan açıklamalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hazreti Hızır'ın gelecekte hayırlı ve olumlu bir netice elde etmek için insanların yadırgayacağı işler yapabildiği anlatıldı. Diğer insanlardan farklı olarak Hazreti Hızır'ın uyduğu şeriatının farklı olduğu anlatıldı. Zülkarneyn'in dünyanın son döneminde hakim olacak kişiye verilen sembol bir isim olduğu İnşallah.
Yani Mehdi. Bak ismini bile anlamıyorlar. Görüyor musun Habertürk? Mehdi diyemiyor ya. Dünyanın son zamanında dünyaya hakim olacak kişi. Adını anamıyor Habertürk. Yani Fatih Altaylı'da akıl almaz bir Mehdi korkusu var. Ya Mehdi deme de ne dersen de. Bak ahir zamanında dünyaya hakim olacak kişi. Ya Mehdi desene şuna, Muhammed Mehdi desene. Ya sen demeyince insanlar anlamıyor mu? Yine Muhammed Mehdi, yine Muhammed Mehdi. Evet, devam et.
Ayrıca Zülkarneyn'le ilgili ayetlerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Tevrat'ta son zamanda geleceği söylenen kişi, yani Mehdi aleyhisselam hakkında sorulan sorular üzerine indirildiğine dair açıklamalar yapıldı. Balık çağından kova çağına geçtiğimiz bu dönemde Hızır'ın dünyadaki olaylara müdahale ettiği yönünde işaretler olduğu konuşuldu. Bu konular izah edilirken zamanın izafiliği ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miracı anlatıldı. Ve Miraç'ta Peygamberimizin gelecekte kıyamete kadar yaşanacak olan tüm olayları görmüş olabileceği anlatıldı inşallah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mehdi ile ilgili bilgi sorulduğunda aniden vahiy gelmeye başlıyor. Zülkarneyn'le ilgili. Zülkarneyn Mehdi'nin diğer ismidir. Yani hem madde olabilen hem mana olabilen iki zamanlı anlamına da geliyor. Evet, Berker hocama yeni bir yardım. Bakın dikkat edin, televizyon <laughs> kanallarında aslında herkese anlatıyorlar. Hızır anlatıyorlar.
Evet.
Yecüc Mecüc anlatırlar. Dabbetül Arz'ı anlatırlar. Mehdi'ye <laughs> geldim mi kavruluyorlar. Anlatamıyorlar. Ya anlat, bir şey yok. Korkma. Yok diyor, anlatamayız. Niye ki diyorsun? Ya diyorlar işte Adnan Oktar'a destek olmuş oluruz o zaman diyor. İttihat İslam bahsediyor. O zaman yine ona destek oluruz diyor. Ulan deli misiniz siz? Türk İslam Birliği'nden bahsedemiyorsun. İttihat İslam'dan bahsedemiyorsun. Mehdi'den bahsedemiyorsun. İsa Aleyhisselam'dan bahsedemiyorsun. Niye dediğimde Adnan Oktar'a yardım etmiş oluruz diyor. Destek olmuş diyor. <laughs> Ay benim kadar başınıza taş düşmesin. <laughs> Ne diyeyim ya.
<laughs> Ya siz deseniz de demeseniz de zaten İslam'a hizmet edeceksiniz. Bak sen mecburlar. Şimdi Hızır. Bir kere Hızır Mehdi'siz olmaz. Hızır'ın görevi zaten İttihat-ı İslam'dır. Türk İslam Birliği ve İttihat-ı İslam'dır. Her devirde İttihat-ı İslam için gayret etmiştir Hızır. Ahir zamanda Mehdi'nin has yardımcısıdır Hızır Aleyhisselam. Hızır'dan bahsetmiyor, Mehdi'den bahsetmemek olur mu ya? Bahsedemiyor adam. İsa'dan da bahsedemiyor. Hazreti İsa'nın ve Hazreti Mehdi'nin en büyük yardımcısıdır Allah'ın izniyle Hazreti Hızır. Ve 100 seneden beri ortam hazırlıyor Hazreti Hızır Mehdi'ye. Atatürk özel gönderilmiştir Mehdi'ye ortam hazırlaması için.
İnşallah.
Ve Hızır ona yardım etmiştir Atatürk'e. Atatürk Mehdi'ye ortamı hazırlamıştır, hazır etmiştir. Herkes bilir bunu. Mektubunda da yazıyor Atatürk. Açılmadı daha mektubu. 1988'de açılacaktı, açılmadı. Mehdi'den de İsa Aleyhisselam'dan da bahsediyor. İttihat-ı İslam olacağını, Türk İslam Birliği olacağını hepsini anlatıyor Atatürk. Habertürk tabi yine iyi. Hızır'dan bahsediyor olması iyi. Mehdi'den de dolaylı olarak bahsediyor olması iyi. Ahir zamanda dünyaya hakim olacak kişi. Biz de bilemedik. <laughs> Fark edemedik. Sen Mehdi deseler yer yerinden oynayacak sanki. İstirham ediyoruz. Rahat rahat söylesinler. Bak Muhammed Mehdi. Ağızdan alıştırsınlar. Muhammed Mehdi. Bir şey yok.
İnşallah.
Ölmezler. Korkmasınlar. Rahat olsunlar. İnşallah.
İnşallah.
İsa Mesih İbni Meryem. Bak İsa Mesih İbni Meryem. Meryem oğlu Mesih. Söylesinler, bir şey olmaz. Dilleri kopmaz. Bu nedir böyle ya, bu panik? <laughs>
İnşallah.
Hayır, Museviler de yıldırmışlar. Onlar da Şiloh'tan, Kral Mesih'ten bahsedemiyorlar. Yani ağızdan alamıyorlar. Çekiniyorlar. Bir şekilde yıldırmışlar. Ahir zamanda Mehdi'den bahsedilmeyecek işte. Bunlar olacak. Ahir zaman alamet.
İnşallah.